Sayın Bakanımıza hoş geldiniz diyor, saygılarımızı arz ediyoruz.
Üniversite öğrenci topluluklarının projelerine güç katmak için hedeflerine ulaşma yolunda gençlerin
İkinci sınıf öğrencisi ve üniversitemizin İyiliğin Geleceği Topluluğu Denetim Kurulu
Programı kapsamında sizlerle bir arada olmaktan büyük bir gurur ve mutluluk duyuyorum. Sayın Bakanım.
ÜNİDES projesi gerçekten üniversite öğrencilerimiz arasında, kulüpler arasında, temsilcilerin, öğrenci kulüpleri arasında gerçekten büyük bir ilgi gördü. Biz de bundan mutluyuz. Gerçekten üniversitedeki öğrencilerimizin toplumsal farkındalık başta olmak üzere bilimde, teknolojide, sporda, sosyal sorumluluk çerçevesinde kendilerinin bir araya gelerek kurdukları kulüpler vasıtasıyla sorumluluk almaları, projeler üretmeleri, hayallerinin peşinde koşmaları gerçekten bizleri çok mutlu ediyor. Çok güzel bir tablo. İlkini yaptığımızda Güzel Sanatlar Üniversitesi'ndeydik. Orada bir topluluklarla beraberdik. İkincisinde şimdi yine tabloya baktığımız zaman da gerçekten öğrencilerimizin, kulüplerimizin ilgisi giderek artıyor. Bize göre güzel bir tablo. Yine bu dönemdeki yapılan başvurulara baktığımızda da 80 ilimizden 362 ulusal ve 636 yerel olmak üzere 998 proje başvuru yapmış. Yine bu projelerden yapılan değerlendirme sonucunda 182 ulusal, 519 yerel proje olmak üzere toplam 701 projeye toplamda da 41 milyon 441 bin 657 TL bütçe tahsil edilmiş. Teknoloji hızla geliştiği için de inanılmaz bir bilgiye ulaşma çok kolay. Yapılan işlemlerin daha tanıtılması, sosyal medya üzerinden paylaşılması veya ulaşılması çok çok güzel. İnanılmaz bir güç. Bu gücü birleştirmek çok çok önemli. Kendinizi sorumlu hissetmeniz çok çok önemli. Özellikle de gençlere benim tavsiyelerimden başında da sivil toplum kuruluşlarında yer almaları, sivil toplum kuruluşlarının içerisinde almaları, sorumluluk almaları, toplumsal sorunlara yaklaşmaları, o toplumsal sorunları çözmek için oluşturulan yapılar içerisinde bulunmaları. Bakıyoruz, burada güzel bir tablo var. Genç çiftçi projesi var. Bizim hükümetimizin hükümet programında da yer alıyor. Bu konuda biz de Tarım Bakanlığı ile birlikte çalışıyoruz. Bizim arkadaşlarımız da bu hususta çalışıyor. Tabii Batuhan ve ekibi Bingöl bölgesinde bu tarımla ilgili neler yapabiliriz düşünmüşler. Bunun gibi başka arkadaşlarımızın da tabii bu tip düşünceleri var. Tabii tarım çok çok stratejik bir alan artık dünyada. Yaşadığı Rusya-Ukrayna krizine baktığınız zaman dünya tahıl krizine girdi. Bu krizi yine Bizim Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bir koridor, tahıl koridoru oluşturuldu ve Dünya, Afrika başta olmak üzere pek çok ülkenin kıtlıkla veya işte açlıkla karşılaşmasının önüne geçilmiş oldu. Çok stratejik bir yapı. Dünyada biliyorsunuz iklim değişikliğiyle beraber tarım alanları daralıyor. Su sorunları nedeniyle bunlar da daralıyor ve bakıyorsunuz tarımı da artık teknolojiyi kullanarak çok çok üst düzeyde verimin yüksek olduğu yapılar içerisinde yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla aynı zamanda biz bir tarım ülkesiyiz. Tarımda da çok güçlü bir ülkeyiz Avrupa ölçeklerine baktığınız zaman. Ama biz bunu güçlendirmemiz lazım. Nelerden bahsettik? Suyun verimli kullanılmasından tutun, işte toprağın dinlendirilmesinden tutun, gübreleme sisteminden tutun, pek çok şeyi arkadaşlarımız kendi dağarcıklarında, kendi kulüplerinin yapısı içerisinde belki o bölgedeki çiftçilerimize, oradaki insanlarımıza, tarıma ilgi duyan insanlara anlatmaya çalışacaklar. Arkadaşlarımla içerisinde ne dedi? Arkadaşlarımızla tarımın farkındalığını oluşturmak istiyoruz. Tarımın kıymetini ne kadar önemli olduğunu anlatmak istediğini ifade ettiler. Tabii güzel bir tablo. Bu biz genç çiftçi projesine gerçekten destek veriyoruz. Üniversiteler bizim 522 tane gençlik merkezimiz var. Yine üniversite içerisinde 322 tane de 320'nin civarında genç ofisimiz var. Bizim genç ofislerimizin amacı üniversitedeki gençlerimizin bu bakanlığımızın yaptığı işleri, yaptığı faaliyetleri, yapmak istedikleri konuları sizlerle paylaşması veya sizlerin yapmak istediklerinizin bize ulaştırılarak o noktada destek verilmesi, sağlanması gerçekten çok güzel bir ilişki var. Ülke olarak, Türkiye olarak, Türkiye yüzünde en büyük gücümüz gençlerimiz. Biz gençliğin yüzü olarak Türkiye yüzünü görüyoruz ve sizlerin bu enerjisi, bu sinerjisi, bu yetişmiş insan gücünüze çok güveniyoruz.